Oyunda bu da Y T Oyunda kanalı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Y T şehri gezeceğiz. Y T şehir neresi? Hemen ondan bahsedeyim. Y T şehir gençler, benim yaptığım bundan önce birkaç kez şehir yapmıştım. Evet. Sonra kanal açınca sıfırdan başlamaya, evet tahmin ettiğiniz gibi şey. Üşengeç farmlarım ben. Benim benim de bu var. Üşengeç. Neyse çok konuştum. Hadi videomuza geçelim. Ha, Y T şehre geçmeden önce bir de bu Y T karar çarkı. Evet. Böyle her şey var. Pas, bildirim hepsi var. Neyse çarkı çevirelim. Sonra videoya geçelim. Sizin canınızı, o değerli vaktinizi almak istemem. Dön bakalım, dön. Abone artı like. Abone oluyorsunuz. Like de atıyorsunuz. Atım ayağını kes. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Hadi videomuza geçelim. Bu arkamdaki şeyi kim yaptı? Kim yaptı? Ben yaptım. Yok yok bu olmaz. <clears throat> Kayda girmiş. Ya niye söylemiyorsunuz? Rezil oldum ya. Neyse arkadaşlar, bu arada sizin bilginize hemen konuyu değiştirmem lazım. Sizin bilginize şehirde gerçekçilik modu ve araba modu var yani. Abi bunu nasıl yaptı? Şunu yapma. Görmüş olduğunuz gibi zaten gerçekçilik modu var. Şunu önceden belirteyim. Buraya en uğraştığım şey sinema. Sinema, evet sinema. Neyse hadi çok konuştum. Dolaşmaya başlayalım. Tamam başlayalım. İlk durak evler. Bu arada mekanların bazılarının bunu görmediniz. Mekanların bazılarının içi boş. Çünkü tahmin ettiğiniz gibi anladınız. Üşendim. Evet burada televizyon var. H D Smart üç yüz altmış Lenovo Play. Çok saçma. Televizyon. Güzel. Burada koltuğumuz var. Oh oturuyorum. Burada yatağımız var. Yatağımda böyle yatıyorum. Burada bilgisayarımız var. Ve bilgisayarın vagonu sanırım az önce gördüğünüz yerde. Evet burada da şeyler var. Dolap. Buradan gidelim. Arkadaşlar arada sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Hayır hayır oyun sesi değil. Başka sesler. Ailemin sesleri falan. Benim video ortamım böyle bir yer. Evet burada da mutfağımız var. El yıkıyoruz şey var. Hepsini modsuz yaptım. Bir tek araba modu var. O da ayrı bir video yapabilirim. Ee, burası evet görmüş olduğunuz gibi balkonum. Buradan Allahu Ekber diye markete geçelim. Evet hemen atlayalım. Marketimizin ismi ne? Ne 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 ne? Ana market. Ana market dediğine bakmayın. Ana anne alır. Evet burada kasiyer. Hoş geldin. Öyle kasiyerle gıcık oluyor. Neyse şurada çok güzel bir süs var. Arkadaşlar ileriki videolarımda bunun da yapılışını göstereceğim. Çok güzel gözüküyor çünkü. Burada neler var? Redstone'lar. Evet burada bazıları boş çünkü alınmış, çalınmışsa yemekler neden çok aç? Eşyalar. Evet böyle şeyler. Hop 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 bunları görmediniz. Bunlar benim modumun Bunlar ne? Dekorasyonlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi dekorasyonlarımız var. Çok güzel dekorasyonlar. Bloklar. Blokları da hepsini sığdıramadım. Ha, ihtiyaçlar mesela harita, bu şey falan falan. Benim bütün bloklara ihtiyacım var. Camlar. İnce camlar, kalın camlara sonra gideceğim. Müzikler böyle böyle tamam. Ondan sonra size nereye göstereyim? Hastane. Arkadaşlar hastanenin bazı üst katına çıkış yok. Normalde yaptım da ben bu mekanı genişletiyordum. Sonra sonra ilk videomu çektim. Sonra da ikinci videoda buraya gelirim dedim. Şöyle bir göstereyim. Şöyle, normalde bu küçük bir alandı yani. Şurası balkon falandı. Ben burayı komple genişlettim. Hatta bakın istiyorsanız. Burası da şey balkondu normalde. Genişlettim burayı ben. Bir videomda de- değiştiririm. Evet, burası da Y T Oyunlar'ın Y T Polis'e polis merkezi. Logo çok iyi, çok iyi tasarladım. Burada işte bekliyorlar, şikayetleri bekliyorlar polisler. Gelecekte ne olmak istiyorsunuz yorum yazın. Ben polis olmak istiyorum. O yüzden buraya çok özendim. Burası bizim balkonumuz. Arkadaşlar şey hapishane nerede diyorsanız da burada hapishane yok. Burası karakol. Yani polise yazdığıma bakma. Çünkü düşünsene şehrin içinde olmaz kötü olurdu. O yüzden yapacağım ona. Şurada ipler var gözükmesin. Şöyle bakıyoruz. Turumuzu biraz hızlandıralım istiyorum. Yine bunun bir şey düşmüş. Hadi geçmeye devam edelim. Tamam. Diğer yerimize geçelim. İtfaiye boş. Bunlar ne lan? Her neyse. Kafeye gidelim. Kafeyi arkadaşımla düzenleyecektik. Aa, burası kardeşimin dükkanı. E M K diye geçiyor ismi. Aa, koymayın oraya. Hoş geldiniz. Onun dükkanı. Buradan kameralara bakacağım abi diyor. Ha, kardeşiniz var mı? Yorumlara yazın. Oğlum ya ben de çok meraklıyım ha. Affedersiniz bunun için. Evet, burası da sandalyeleri. Balıklar. Balık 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 balık. Ve şurada da eski şeyhler var. Arkadaşlar aramızda kalsın. Arkadaşlar aramızda kalsın da. Benim önceki Y T şehirlerimde bir gizem olayı vardı. Ya ben burada da gizem olayı yapmayı düşünüyorum. Uf, sallanmaya bak. Burada da gizem olayı yapmaya. Burası da terk edilmiş. Ya yağmurda yağacak zamanı buldu ya. Tamam. Şurası Enderman kulemiz. Şöyle uçarak göstereyim istiyorsunuz. Tutuyor. Göz gözükmüyor.
Oyun dükkanını tutacağım diye. Evet, burası oyun dükkanı bu arada, merak edenler için. Çıkınca görürsünüz. De normalde ben bunu yapmıştım. Sonra dedim ki bir daha şey yapayım dedim. Daha içeriye dekorasyon etmedim. Üst kata çıkıyorsunuz. Neden böyle yaptım biliyor musunuz? Çünkü oyuncular böyle heyecan yaşasın. Düşünsenize oyun oynuyorsun ama keyfinizle çıkıyorsunuz. Böyle biraz zorluklu olsun diye. Şurada evet gördüğünüz gibi A V M, A V M henüz bitirmedim. A V M bitirdikten sonra sizle beraber içini dekorasyon ettiğim videoyu atarım. Hatta buna ayrı bir video yapabiliriz. İçini dekorasyon ettiğim evler diye. Daha bu şehir yapacak çok şey var. Evet burası şey A V M. Çok dengesiz. Ha, oteli göstereyim. Otelimiz en son sinema. Sinemayı görmek için çatlıyorsunuz. E ben de size göstermek için çatlıyorum. Evet, içleri boş. Gezmeye gerek yok. Tak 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 tak. Resepsiyon. Hoppala. Kafa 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 kafa. Neyse boş ver. Yaparız biz sonra koçum. Kafası turuncu. Burası yemek yeri. Burada yiyorsunuz. Burada da parça... Bir dakika. Aa, havanın yağmuru gitti. Nasıl? Aa.
Neyse sinemadan devam edelim.
Devam edelim. Tıkır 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 ve evet, korku filmimiz. Bunlar normalde korkunçtu. Değdireceğim ben onları, sıkıntı yok. Burası oturma yerlerimiz ve şurada da sistemimiz bulunuyor. Sistemi yapana kadar canım çıkmıştı. Da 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 da. Bayağı iyi. Bayağı. Acil çıkış bulunuyor ve son olarak da çizgi filmimiz var. Şehri gezmemiz bitiyor. Evet. Burada da filmimiz var. Bir dakika, bitiş nerede yapayım? Abi de saat kulesi. Burası da parkur. İçinde parkur bulunuyor. Hemen parkur yapıp geliyorum. He. Ah. Evet, kesinlikle çok güzel yaptım. Evet, bitirdim. Ne kadar da hızlıydım. Neyse hadi çok konuştum. İzlediğiniz için teş- videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. İzle- Çok kez tekrarladım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.